10. denemenin çözümüyle çözüme devam ediyorum. Aşağıda verilen enzimlerin çalışma hızına etki eden faktörlerle ilgili grafiklerden hangisi sıcaklığın tepkime hızına etkisi gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar enzimler protein yapılıdır. Bu nedenle yüksek sıcaklıklarda enzimlerin natürel yapısı bozulup denatüre olduğundan, yani 3 boyutlu yapıları bozulduğundan çalışamaz hale gelirler. O halde bir kere yüksek sıcaklıklarda, özellikle de genel bir kavram 55 derecenin üzerinde enzimler çalışmaz. 0 derecenin altında ise enzimler durur. Çünkü sıvı, su donar. Enzimlerin çalıştığı ortamdaki su donduğundan enzimlerin substratlarına bağlanma olasılığı biteceğinden tepkime hızı yavaşlar ve durur. O halde dikkat edin, çok düşük ve çok yüksek sıcaklıklarda enzimlerin çalışma hızı yavaşlar ve durur. Burası ise enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklık olan optimum sıcaklık noktasıdır. Özellikle insan için ne deriz? 36 derece deriz. Bu bitkilerde fotosentez için 22-25 derece olabilir. Yani tepkimeye göre, canlıya göre buradaki optimum sıcaklık değişebilir. Fakat şunu söyleyebiliriz ki sıcaklık grafiği D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. İkinci sorumuz, aşağıda hücre zarından büyük moleküllerin geçiş yöntemleri gösterilmiştir. Şimdi fagositoz katı, pinositoz ise sıvı, büyük moleküllerin hücre içine alınması şeklidir. Endositoz şeklidir. Egzositoz ise büyük moleküllerin hücre dışına atılma şeklidir. Buna göre K, L ve M geçişleri için her üçünde de ATP harcanır. Büyük moleküllerin hücre zarındaki taşınmasında enerji ATP harcanır arkadaşlar. L'de yani pinositozda ve M'de egzositozda hücrenin yüzeyi küçülür denilmiş. Hayır. M'de hücrenin yüzeyi büyür arkadaşlar. K'de küçülür. Yani endositoz olaylarında büyük molekül hücre içine alınırken, sebebini de söyleyeyim. Şurası hücre zarı iken bakın buradan kopuyor ve kofula dönüşüyor. Koful zarına dönüşüyor. Bu durumda ne yapmış oldu? Koful zarına dönüşen hücre zarından dolayı hücre zarının toplam yüzey alanı azaldı. M'de ise yani egzositozda ise yüzey alanı artar. Bu nedenle bu yanlış. Endositoz ve egzositoz olayları her ikisi de sadece ökaryot hücrelerde görülür. Neden? Çünkü her ikisinde de zarlı organel olan kofullar görev alır arkadaşlar. Bu nedenle bakın bakteriler hücre dışına büyük molekül atabilir. Sindirim enzimlerini atabilir. Ama bu olaya egzositoz denmez. Egzositoz şartı için bir şeye, bir geçişe egzositoz diyebilmemiz için koful varlığından bahsetmemiz gerekir. Bu nedenle sadece ökaryot hücrelerde gerçekleşir bu olaylar. Bu durumda cevabımız 1-3 olmuş oldu C seçeneğinde.
Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki fotoğrafta görüldüğü gibi baba yakaladığı balığı, bir omurgalı olan canlı balığı çocuklarıyla incelemekte ve balığa ait bazı organları göstermektedir. Buna göre çocuklarına aşağıdaki organlardan hangisini göstermesi mümkün değildir? Şimdi kalp, hemen onunla başladım. İki odacıklı bir kalp vardır ve balıklarda bulunur arkadaşlar. Böbrek tüm organlar, tüm omurgalı canlılarda bulunur. Karaciğer aynı şekilde. Hava kesesi dediğimiz yüzme kesesi balıklarda ve sadece kemikli balıklarda suyun içinde düşey hareketlerde içine hava doldurarak gören bir yapıdır ve balıklarda bulunur. Bunu kuşlardaki akciğere bağlı hava kesesiyle karıştırmayın. Burada yüzme kesesi, içi hava dolu olan yüzme kesesinden bahsediyoruz. Fakat akciğer balıklarda bulunmaz. Kimde bulunur? Ergin kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memelilerde bulunur. Bu durumda cevabımız da C seçeneği olmuş oldu. Dördüncü sorumuz. Eşeysiz üremenin eşeyli üremeye olan avantajları. Şimdi elinizde bir üzüm tohumu var ve üzümün çeliği var. Yani eşeysiz üreteceksiniz. Eşeysiz üretmenin eşeyli üretmeye, yani tohumla üretmeye olan faydasından bahsedecek olursak. Bir kere çok daha hızlı ürün alırsınız. Sapladığınızda bir toprağa veya bir aşılama yaptığınızda başka bir bitkide ne olur? Tohumun çimlenmesi için geçecek süre, ortama uyum sağlaması, büyümesi, mitoz bölünmeleriyle belli bir büyüklüğe gelmesi için gerekli olan süreyi aşmış oluyorsunuz. Hızlıdır ve istenilen özellik aynen kalır. Yani tatlı bir üzüm elinizdeki çok büyük ihtimalle dış çevrenin etkisini kabul etmezsek yine tatlı olur. Aynı özellik kalır. Peki dezavantajı nedir? Şartlar değiştiğinde adaptasyon yeteneği düşük canlılar oluşur. Yani bir tarladaki tüm bitkiler eşeysiz üretildiyse hastalıklara olan dirençleri aynıdır. Eşittir. O yüzden de bir hastalık geldiğinde hepsini yok edebilir. Şimdi daha hızlı verim verme, evet. İstenilen özellik aynı kalması, evet. Ama uyum yeteneği yüksek değil, aksine düşük yavrular oluşur eşeysiz üremede. Bu durumda cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Beşinci sorumuz. Ekosistemlerin abiyotik faktörlerinden birisi de ışıktır. Işık canlıların birçok fizyolojik ve davranışsal olayları üzerine etkilidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ışığın canlılar üzerindeki etkilerinden biri değildir? Güneş ışığı bitkilerde fotosentezde kullanılarak organik besin sentezinde görev alır. Doğru. Bitkilerin fotosentezle besin üretebilmeleri için enerji kaynağı ışıktır. Fotofosforilasyonla enerji üretirler.
Işık alma süresi canlılarda eş seçme, üreme ve göç gibi davranışlar üzerine etkilidir. Doğru. Özellikle kuşları izleyecek olursanız kuşlar güneş ışığının süresine göre yuva yapma, çiftleşme, göç etme. Mesela illa havalar soğuduğu için kuşlar göç etmez. Gün uzunluğu azaldığı için, yani artık gece artacağı için kışın yavru bakımı ihtimali azalacak. Gece atıyorum saat 6'da, akşam 6'da hava kararacak. 18'de hava kararacak ve ertesi gün 7'ye kadar ve hava karanlık olacak. Yavrusuna bakma, besleme ihtimali azalacak. O yüzden üremiyor kışın veya o yüzden farklı ülkelere, gün uzunluğunun fazla olduğu yerlere göç etme davranışında bulunuyor kuşlar. Doğru. Güneş ışığında bulunan ultraviyole ışınları deride D vitamini aktifleştirmesinde görev alır. Göl, akarsu, deniz gibi ekosistemlerde ışığın ulaştığı yerlerde çeşitlilik çok daha fazladır. Çünkü besin fazladır, sıcaklık fazladır güneş ışığından dolayı. Peki fotosentez sadece aydınlık ortamlarda gerçekleşir. Bu doğru. Kemosentez ise sadece ışığın olmadığı ortamlarda gerçekleşir. Yanlış. Kemosentez hem aydınlık hem de karanlık ortamlarda gerçekleşebilir arkadaşlar. Işık negatif etki yapmaz kemosenteze. Bu durumda cevabımız da E seçeneği olmuş oldu. Altıncı sorumuz bu denemenin son sorusu. Aşağıda X kromozomu üzerinde çekinik genlerle taşınan, örnek verelim, renk körlüğü. Şimdi bu erkek renk körü. Erkek çocuğu renk körü. Şimdi Y'sini babasından aldı. O zaman bu anne de taşıyıcı. Neden? Buraya verdi. Peki kız renk körü olmadığına göre annesinden büyük R almış, babasından da küçük R almak zorunda, taşıyıcı. Eşi kesinlikle renk körü çünkü taralı. Buna göre soru işaretiyle gösterilen bireyin ilgili gen bakımından hasta bir kız çocuğu olma olasılığı nedir denilmiş. Şimdi hep beraber cevaplayalım. Ne yapacağız? Anne taşıyıcı, baba renk körü. Birlikte çaprazlamasını yapalım. Buradan ne olur? Büyük R, küçük r, yani taşıyıcı kız. Sağlıklı erkek, renk körü kız ve renk körü erkek. Bize neyi sordu? Bu özellik bakımından hasta bir kız çocuğu olma ihtimali, ihtimallerin içinde 4'te 1'dir. Yani cevabımız 1/4 B seçeneği olmuş oldu.